Merhaba arkadaşlar. Bugün size özellikle bayanların çok istediği ankastre fırının ön camının sökümünü göstereceğim. Bunu fırının marka ve modele göre farklılıklar gösterse de genellikle aynıdır. Öncelikle fırının kapağını açıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi iki tane şu mandalı var. Bunları geriye alıyoruz. Şu iki mandal da geriye alınıyor. Fırının kapağını kapatır gibi yapıyoruz. Çekiyoruz. Çektikten sonra şurada şu iki camı ayırmak için şurada bir tırnakları var. Şu üst kapağı alacağız. Tırnaklarına şöyle hafifçe bastırıyoruz. Aynı şekilde burada da var bir tırnak. Ön cam bu gördüğünüz gibi. Bunu çekip alıyoruz. Temizliğinden sonra da tekrar takıyoruz. Bunun oturduğu yerler özellikle şu. Şu yuvalara oturur. Şu iki tane yuvalara. Diyelim ki temizliğimiz bitti. Geri takacağız camı. Getiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu yuvalara oturtuyoruz. Yuvalara oturdu. Şu üst parçamızı takıyoruz. Tırnaklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu tırnak, şu tırnak oturur buraya. Öbür tarafta aynı şekilde tırnağını bastırdığımız zaman oturur. Şimdi takımına geliyoruz. Takımında aynı şekilde fırının kapağını takıyoruz. Yuvasına oturtuyoruz. Oturdu mu? Fırını geri çektikten sonra şu mandalları hani geri almıştık ya sökerken. Bu defa ileri ittiriyoruz. İki mandalı da. Tamamdır, bu kadar. Şu an çıkmaz. Ama bunu sökmek için tekrar gösteriyorum. Şu iki mandalı alıyoruz. Ondan sonra yerinden çıkartıyoruz.